Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Öncelikle kanalıma gelen arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Onlar için bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla PARLAR Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada daha aktif oluyorum. Çünkü burası biraz daha zaman istediği için arada bir gelebiliyorum maalesef. Ama orada hemen hemen her gün açılım yapabiliyorum. Bunu hatırlattıktan sonra bugünkü açılımım şöyle olacak. Yine ben detaylı bir açılım yapmak istiyorum. Yani aklıma gelen her soruyu soracağım. Konu belirlemek istemedim. Bence böyle daha çok seviyorsunuz. Ya da mesela tek bir konu üzerinden mi gidelim? Yine bana bir yorumlarda yazarsanız ama detaylı açılım daha iyi derseniz ben de ona göre bu şekilde götürürüm açılımlarımı. Ben bu şekilde daha çok mesaj aldığınızı düşündüğüm için detaylı bir açılım yapmak istedim. Ben şimdi başlayacağım. Siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz eğer abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hem beni desteklemiş olursunuz. Yani çünkü buranın desteği motive anlamında çok iyi geliyor arkadaşlar. Yani hani bana buranın bir karı yok ama hatta beni en baştan beri takip eden abonelerim varsa eğer ben bir danışanımın ricası üzerine başlamıştım YouTube açılımları yapmaya. Hani her zaman ücret veremiyoruz. En azından YouTube'da da aktif olursanız oradan izleyebiliriz diye. Hani buranın bana bir katkısı yok ama ben de size yardımcı olmak, gelen mesajları size iletebilmek için burada bu kanalda bu videoları çekiyorum. Siz de bana destek olursanız çok sevinirim. Ben şimdi yine kendi alanımdan başlayacağım. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bu videoya denk ne zaman gelirseniz o andan itibaren sizin için geçerli olacak. Şimdi şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşımın senin hayatınla ilgili neyi öğrenmesi gerekiyor? Senin şu anda hayatında ne olup ne bitiyor? Biz neyi öğrenmeliyiz? Bana en doğru bilgilerin en doğru kanallar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. Kartları açarak gideceğim arkadaşlar. Tamahkar, para cimrisi, duygu cimrisi sana değersiz hissettiriyor, incitici davranışlarda bulunuyor dedi. Yalan, kurnazlık, arkadan iş çevirme, yakındaki düşmanın stratejik ve manipülasyonları dedi. Zeki bir kişiliksin, olayları çözeceksin. Neler oluyor, neler hayatında. Mahkeme, yüzleşmeler, açıkça konuşmalar, mahkeme süreçlerinin uzaması. Para, refaha ereceğin bir dönem, para akışını kontrol etmek. Diğerlerini okumuyorum çünkü mezar kartı henüz gelmedi.
Ve ayyar. Güven problemi yaşıyorsun. Karşındaki güven vermeyen davranışlarda bulunuyor. Aynı zamanda entrikalı bir ilişkiden bahseder. Tatlı dil kullanarak kandırılıyorsun dedi. Evet arkadaşlar, bir de deste altı enerjisine bakayım. Kutlamalar, doğum günü, düğün, seni sevindirecek bir olay gerçekleşecek dedi. Şöyle anın enerjisine baktığımda, yani aklınızdaki kişinin hayatına baktığımda, şimdi mahkemeyle ilgili bir durumu olan insanlar varsa şayet aramızda mahkemelik bir mevzuları olan aklınızdaki kişilerden bu tarz insanlar varsa bunlarla ilgili bazı süreçlerin uzayacağıyla alakalı bir mesaj verdi. Ama ben alanda mahkemeden ziyade daha çok şu anda arkasından iş çeviren insanların var olduğunu düşünüyorum. Yani daha ticari anlamda, daha kendi iş hayatıyla ilgili, mesela işte iş hayatında arkasından iş çeviren insanların olduğunu fark etmiştir. Bir aile şirketi vardır. Orada güvendiği insanların arkasından işler çevrildiğini görmüştür. Yani maddi olarak bir problem ve güven noktasında bir problem yaşıyor. Yani kendi alanında, kendi bulunduğu alanda bir güven problemi ve maddi olarak bazı problemler yaşıyor. Yani kişiden hak ettiğini esirgiyor olabilirler. Çünkü burada bir para cimrisi, duygu cimrisi insanlardan da söz ediyor. Yani karşınızdaki kişi çok çalışıyor olabilir, çok emek veriyor olabilir ama karşılığını aklınızdaki kişiye sunmuyor olabilirler. Burayı çok uzatmak istemiyorum. Çünkü sizinle ilgili bir mesaj vermediği için en azından az çok kendi alanında gördük ki para ve güven problemi yaşıyormuş. Ben şimdi size olan enerjisine bakmak istiyorum. Hangi kartları kullanalım? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi enerjidesin? Bana en doğru bilgilerin en doğru kanallar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi enerjidesin? Dönüşüm. Mahkeme. Arkadaşlar burada da bir mahkeme geldi. Acaba bu mahkeme sizi de ilgilendiren bir konu olabilir mi? Yani burada da bir mahkeme kartı var. Belki sizinle yapılacak olan bir yüzleşme de olabilir. Yaşamak istiyor olabilir. Kart da durmak istemiyor yerinde. Aa. <laughs> Bugün bir şey var arkadaşlar. Sessizlik, masumiyet ve çaresizlik. Evet. Mahkeme kartı durmak istemiyor yerinde. Burada olmak istemiyor. Ve deste altı enerjisi kırık kalp.
Evet arkadaşlar, şu anda sessizlik içerisinde olabilirsiniz. Merkez enerjisi bir sessizlik kartıyla geldi. İletişimi olmayan arkadaşlarım demek ki kolektifimde yoğunlukta. Kişi evet sizinle ilgili de bir yüzleşme yaşamak istiyor olabilir. Size de haksızlık ettiği konular olabilir. Çünkü burada bir kırık kalp var. Sizi kırmış olabilir. Ve bununla ilgili bir dönüşüm yaşadığını söylüyor. Masumiyet kartı, hani ne kadar masumlardır bilemeyiz tabii ki ama ya size masumiyetle yaklaşmak istediğini söylüyor ama yaklaşamadığı, yapamadığı da bazı şeyler var. Yani çaresizlik durumu içerisinde çünkü. Yani adım atma noktasında belki bunu gerçekleştiremiyor olabilir. Aranızda bazı engeller, açılımın detayında görürüz zaten. Yani aranızda bazı engeller, üçüncü kişiler, ailevi engeller, farklı bir partner engeli olabilir. Ya da sizin hayatınızda, belki de hayatınızda birini almışsınızdır. Buna engel oluyor, görüyor olabilir ama kendisini çaresiz hissettiği bir durum içinde olduğu kesin. Ama bir dönüşüm yaşıyor. Peki ne soralım? Size karşı duygularını soralım. Evet, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygulardasın? Ayrılık, karşılıksız aşk, kaybetmek, adalet. Ne kadar çok adalet ve mahkeme teması geldi. Ve düşünmek, çaresizliğin üstüne düşünmek verdi. Ve deste altı enerjimiz kavuşmak. Evet arkadaşlar, sizi kaybettiği bir durum olduğunu zaten anladık. Yani zaten neden gelip burada bir YouTube videosu dinleyesiniz? Bir ayrılık, bir problem olmasa. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Çünkü bir öncekinde bir mahkeme kartı vardı. Burada bir adalet kartı var. Şimdi kişi bu durum üzerinde çok düşünmüş olabilir. Evet, size bir haksızlık yaptığı için sizi bir kaybetme noktasına getirmiş olabilir. Bir ayrılık noktasına getirmiş olabilir. Bunun üzerine çok düşünüyor ama az önce de söylediğim gibi bir çaresizlik durumu söz konusu. Bunu soracağım. Onu tarot kartlarıma sormayı planlıyorum. Biraz böyle daha detaylı bir açılım yapmak istiyorum açıkçası bugün. Uzun süredir yoktum çünkü. Beni beklediğinizi de biliyorum açıkça söylemek gerekirse. O yüzden biraz böyle aklınızda ne var ne yoksa her şeyi sormaya çalışacağım. Ama ben az önce de söylemiştim. Belki de sizin hayatınızda artık farklı birisi var olabilir. Belki siz artık enerjinizi bu kişiden tamamen kesmiş olabilirsiniz. Çünkü kişi sizin ona karşı duygularınız olup olmadığı noktasında şu anda bazı şüpheleri var. Yani bu aşkın şu an karşılıksız yaşandığını düşünüyor olabilir. Peki bir iletişim soralım. Var mı böyle bir şey? Size karşı bir iletişimi var mı? Bir adım atar mı? Peki beni dinleyen arkadaşıma karşı bir iletişim sağlar mısın? Bir iletişim isteğin var mı? Bizim bununla ilgili neyi öğrenmemiz gerekiyor?
Beklenti, vicdan ve merhamet, ruhsal çöküntü, korkular. Evet, çok net veriyor kartlar kendisini zaten. Ve pişman olma. Arkadaşlar kartları açtıkça ve hırs yapma. Kartları açtıkça burada zaten bir senaryo canlanıyor. Yani bir senaryo beliriyor. Şöyle çok yüksek bir ihtimalle şu anda aklınızdaki kişiler gerçekten de size çok büyük yanlış yapmış gibi gözüküyorlar. Ve çok pişmanlar içinde bulundukları durumdan. Yani bununla ilgili evet bir beklenti içindeler ama şöyle bir beklenti içindeler. Hani sanki sen bana bir ışık yaksan. Çünkü sizin az önce de dediğim gibi sizin duygularınızdan emin değil. Yani kendi içinde şu anda bir ruhsal korkusu var. Korku yaşıyor. Bir çöküntü yaşıyor. Yani size evet bir hata yapmış, ayrılık noktasına getirmiş, affedilmek istediği bir durum var ama yaptığı hatadan da çok pişman olduğunu söylüyor. Ama sizin karşınıza çıkma noktasında korkularının olduğunu söylüyor. Yani şu anda çok kısa bir süre içerisinde belki iletişim kuramayabilirsiniz. Belki farklı kartlardan iletişime dair mesajlar alırız. Ama bu durumun kendisine bir ruhsal çöküntü yaşattığını da söylüyor. Yani vicdan merhamet noktasında belki sizin ona gösterdiğiniz şeyi gösterememiş olabilir. Ama sizden de bir beklentisi var. Yani sanki sizden bir şey görmediği sürece korktuğu için bir adım atamayacakmış gibi bir enerjisi söz konusu olabilir. Şimdi ne sorduk? Kendi alanını, size karşı enerjisini, duygusunu sorduk. Bir iletişim olacak mı diye sorduk. Peki ne soralım? Sizinle ilgili neyi bilmemiz gerekiyormuş? Bakalım. Onun açısından sizinle ilgili bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Bakalım kartlar bize ne mesaj verecek? İyileşme. Çaresizlik. Bakın burada da var bir çaresizlik. İçe dönüş, ruhsal çöküntünün üstüne içe dönüş kartı geldi. Şefkat. Gerçekten sizin şefkat ve merhametinizi de çok özlediği bir nokta var arkadaşlar ve teslimiyet. Hakikat, gerçekle yüzleşme, bir işin aslı ve esası hakikate er ya da geç ulaşma dedi kartlarımız bize. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Evet, çaresiz olduğunu söylüyor. Şimdi size karşı gerçekten yani sizden beklediği, sizin o şefkatinizi, merhametinizi, belki anne, belki baba gibi sevdiniz. Bunu hissetmek istediğini, çok özlediğini söylüyor. Ve size karşı gerçekten de bir boyun eğme, teslim etme, pes etme noktasına gelmiş olabilir. Evet, sizi çok istediğini, çok sevdiğini ben buradaki alandan zaten hissedebiliyorum. Ama bir çaresizlik durumu var. Yani burada sizi gerçekten çok üzdüğü için bir pişmanlık söz konusu.
Ve bu durumdan nasıl çıkacağını kendisinin de bilemediği bir durum var. Ben şimdi tarot kartlarıma sorayım. Şöyle bir şey soralım tarot kartlarıma. Size neden adım atmıyor? Yani adım atmasının önündeki engel neymiş? Bir buna bakalım. Ya da size karşı duygularını soralım önce tarot kartlarıma da. Hangisine soralım? Şuna soralım önce. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygulardasın? Allah Allah. Bunları alamayacağım. Çok geldi çünkü. Hangi duygulardasın? <laughs> Merkezde bir kupa 2. Değnek ası ve araba. Evet, tarot da güzel cevap verdi. Gayet net bir mesaj verdi bize. Ve deste altı enerjisi bir kupa 5. Arkadaşlar bu kupa 5 artık bazı şeyleri kaybettiğinin farkında olduğunu söylüyor aslında bize. Şimdi bu kartta aslında şöyle bir durum vardır. Hani ders verir gibi olacak ama şimdi bakın adamın önünde evet 3 tane kupası devrilmiştir ama hala aslında arkada yapılabilecek bir şeyler vardır. 2 kupası da ayaktadır. Yani diyor ki sistem bu kişiye, bak sen olumsuza odaklanıyorsun ama arkada hala yapılabilecek bir şeyler var. Yani sen bir yola çıkarsan, bu durumu toparlamak istersen hala elinden gelen bir şeyler var. Evet şu an hüzün durumundasın, keder durumundasın, mutsuzluk hissediyorsun, kaybettiğini düşünüyorsun. Ama bak hala yoluna girecek bazı durumlar var. Yani sen şu anda pes etme noktasında değilsin ki zaten tarot kartlarım da size olan duyguları dediğimde çok güzel bir mesaj verdi. Şimdi merkezimizde bir kupa 2 kartımız var. Bu sizinle gerçekten ruh eşi olduğunu, sizinle ne kadar çok vakit geçirmek istediğini, çok güzel vakitler geçirdiğinizi. Şimdi dünya kartı, değnek ası, araba kartı. Şimdi burada bir değnek 7 kartımız var. Yani her ne olursa olsun aslında aklınızdaki kişi sizin için savaşmaya hazır. Duygularından yana hiçbir sıkıntı yok. Yani sizinle tamamlandığını, size karşı tutkularının çok yoğun olduğunu söylüyor. Değnek ası zaten ateş gruplarını temsil eder. Koç, aslan, yay. Aklınızdaki kişi bu gruplardan biri de olabilir, olmayabilir. Zaten açılımın genelinde şu anda bütün hemen hemen burçlar var. Ve size adım atmak için bir fırsat kolluyor gözüküyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi muhtemelen sizi çok kırdığı bir durum söz konusu. Ve bu işin içerisinden nasıl çıkacağını bilemiyor. Şimdi bir kartlara soralım, bir de şunlara soralım. Bakalım size adım atmasının önündeki engel neymiş?
Beni dinleyen arkadaşıma karşı neden bir adım atmıyorsun? Adım atmanın önündeki engel nedir? Bakalım onun için engel neymiş? Yıldız. Tılsım altılısı. Kupa ikilisi. Bakın kupa ikilisinin üstünde kupa ikilisi verdi. Ay kameramı salladım galiba. Bir bakayım. Ne var ne yok. <clears throat> Aziz. Ve değnek ası. Bakın orada da bir değnek ası var. Burada da bir değnek ası var. Aslında çok güzel enerjisi var. Ama işte problem buradaymış. Kılıç sekizlisi. Şimdi bu da aslında biraz bunun gibi bir karttır arkadaşlar. Burada zihnin cehennemidir. Klasik tarot destesinde, yani bu destedeki diğer ismi zihnin cehennemi kartıdır. Şimdi burada yapılacak aslında bazı şeyler var. Bakın burada mesela bir sürü kılıç vardır ve kadının elleri kolları bağlıdır, gözleri bağlıdır. Şimdi istese bu kadın bu kılıçlardan biriyle elini açabilir. Yani imkansız bir şey yoktur. Ama kadın bunu görmek istemez. Yani zihninde o kadar fazla kendisine engel koyar ki bu durumu görmek istemez. Nasıl bir çözüm yolu bulacağını düşünmektense olumsuza odakladığı için kendisini bu yüzden çıkış yolu bulamaz. Ama aslında bu kişinin kendi zihninde oluşturduğu engellerdir. Bu kadar büyütülecek problemler yoktur. Şimdi şöyle, bu kadar büyütülecek problemler yoktur dediğim şey şu arkadaşlar. Bazılarımızın senaryosunda çok imkansız şeyler olduğunu biliyorum. Bireysel danışmanlıklardan dolayı da biliyorum. Ama şöyle bir durum var. Mesela örnek veriyorum. Aile olarak mesela ilişkiniz zedelendi diyelim ki burada da bir aziz kartı var. Bu biraz gelenekselci bir aile yapısını da temsil eder. Ama şöyle bir durum var. Örnek veriyorum işte ailelerinizle alakalı bir probleminiz var. Şimdi kişi bunu imkansız görüyorsa bu kişinin aslında kendi sanrısıdır. Yani aslında buna bir çözüm bulunabilir, ortak yol bulunabilir. Er ya da geç, öyle ya da böyle. Bunu imkansız görmek kişinin kendi görmek istemediği şeylerden kaynaklıdır. Yani kendisi olanı olduğu gibi göremediğindendir. Gerçekten bir çözüm yolu üretmek istemediğindendir. Çünkü bu konuyla ilgili mesela çözüm yolu üretmek isteyen insan üretir. Bu tarzda şeylerden söz ediyorum. Yoksa aranızda imkansızlıkların olduğu ilişkilerin de var olduğunu biliyorum. Şimdi buraya gelelim. Size adım atmasının önündeki engel dedik. Şimdi zamanında size haksızlıklar yaşatmış olabilir arkadaşlar.
Çünkü burada bir adaletsizlik de var aslında. Şimdi her ne kadar size karşı tutkusu olsa da, duygusu olsa da, çünkü diyorum ya kupa ikilisinin üstüne kupa ikilisi geldi. Değnek ası var. Burada da bir değnek asımız var. Farklı iki desteden geldiler. Aslında siz bu kişi için gerçekten de çok kıymetlisiniz. Sizi gerçekten de böyle hayatında top noktada görüyor olabilir. Duygularından yana hiçbir problem yok aslına bakarsanız ama zamanında işte bazı kendi gelenekselci yapısından kaynaklı olabilir, sizin kültürel farklılıklarınızdan dolayı olabilir, ailevi farklılıklarınızdan dolayı olabilir. Karşı taraf evlidir, siz evlisinizdir, işte ailesi sizi istememiştir vesaire vesaire. Hani aranızdaki bu engelleri aşma çabasında, aşma durumunda bir şey göstermiş, basiretsizlik göstermiş. Bu durumda da biraz böyle sizin açınızdan belki iş işten geçmiş gibi görüyor olabilir. Yani ben zamanında birazcık pasif kaldım, her şeyi zamana yaydım, elimi taşın altına koymadım. Bu yüzden de şu anda ne yapsam sanki karşımdaki insanı zaten geri döndüremem, geri bana gelmez gibi görüyor olabilir. Yani tamamen şu anda iç dünyasında yaşadığı durum bu. Yoksa tutkusal olarak da size karşı duygusu olarak da hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi sizi zaten çok böyle üst seviyede görüyor. Belki kendisinden de üst seviyede görüyor. Siz onun için zaten gerçekten de bir yıldızsınız. Ulaşamadığı bir noktadasınız. Ama zamanında yapılmamış davranışlar şu anda artık o zamanı geriye alamadığı için onu biraz şey noktasına getirmiş. Elini kolu bağlama noktasına getirmiş gözüküyor. Şimdi şöyle bir soru soralım bakalım. Siz onun için ne ifade ediyormuşsunuz? Aslında burada güzel bir kart verdi ama ben yine de sormak istiyorum. Siz onun için ne ifade ediyormuşsunuz? Şu kartlarımı bir düzelteyim. Evet, içeriden de anneannemin sesi. Bakalım. Peki siz aklınızdaki kişi için ne ifade ediyorsunuz? Bakalım. Arkadaşlar bir anneannemi uyaracağım. Kusura bakmayın, bekleteceğim sizi. Kusura bakmayın arkadaşlar, beklettim. Videoyu da durdurmak istemedim. Çünkü bazen durdurduktan sonra problem oluyor. Bayağı da kart açtım. O yüzden durdurmak istemedim. Tamam, bakalım. Şimdi beni dinleyen arkadaşım senin için ne ifade ediyor? Bana en doğru bilgilerin en doğru kanallar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum.
Asa üçlüsü, Kupa şövalyesi, güç, Kupa kraliçesi. Çok güzel geldi gerçekten. Ve tılsıması. Ve kılıç dokuzlusu. Şimdi bakın burada da zaten bir yıldız figürü var. Görüyor musunuz? Gerçekten enerjisi çok güzel geldi. Bakalım. Şimdi şöyle zaten çok güzel duygu kartları verdi yine. Kupa kraliçesi, kupa şövalyesi. Gerçekten siz bu kişinin duygularına tam olarak temas etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kişiyi gerçekten hayatında güçlendiren, ona destek veren, belki birçok arkadaşından daha çok arkadaş oldunuz. Belki birçok dostundan daha çok dost oldunuz. Belki yeri geldi anne oldunuz, baba oldunuz. Gerçekten onun için hayatında birçok şeyi temsil etmişsiniz. Birçok yeri doldurmuşsunuz. Ama şöyle bir durum var. Evet, yani kişinin bu durum da biraz kafasını karıştırmış. İşte ben her videoda hemen hemen son 2 videodur falan galiba bunu söylüyorum. Bazı insanlar bunun değerini bilmezler arkadaşlar. Bazı insanlar bunu kaybettikten sonra bunun değerini anlarlar. Buradaki senaryoda da biraz böyle bir şey olmuş galiba. Yani bir şeyler kaybedilmiş ve sonrasında bununla ilgili bir değer, kıymet bilinme noktasına gelinmiş. Yani dediğim gibi siz bu kişinin hayatında evet ona gayet güzel şeyler hissettirmişsiniz. Birçok şey sizde bulabilmiş. Ama işte yaşadığınız senaryoya göre olumsuzluklar tabii ki olmuş olabilir. Ben konuşturma kartı da alacağım ama önce evrenden sizin için bir mesaj almak istiyorum. Evrenin size içinde bulunduğunuz durumla ilgili. Yani aklıma başka bir soru gelmedi. Hani iletişim sorduk, adım olacak mı diye sorduk, duygularını sorduk, düşüncelerini sorduk, enerjisini sorduk. Onun için ne ifade ettiğinizi sorduk, kendi alanını sorduk, bayağı bir şey sorduk. Bir de size evrenden mesaj alalım bakalım. İçinde bulunduğunuz durumla ilgili beni dinleyen arkadaşlarımın neyi bilmesi gerekiyor, neyi öğrenmesi gerekiyor? Dersler. Ruhsal gelişim yolculuğunuzda size yardımcı olacak ruhsal dersler öğreniyorsunuz. Kendinize karşı sabırlı olun. Çok güzel geldi. Bu ikisini de alalım hadi. Korunma, hayrına olmayan şeylerden korunuyorsun. Aslında bu ikisi çok birbiriyle doğru. Hayır, toksik ilişkilere, sinsi tekliflere ve etrafınızda size zarar veren yönlendirmelere hayır deyin. İç dökmek, stres, öfke ve kaygının uzaklaşma zamanı, ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin.
Bir kart daha alacağım. Ve gelişmek. Sınırlarınızı ortadan kaldırıyor, büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz dedi. Çok güzel. Deste altı enerjimizde rüyalarınıza dikkat edin. Size aklınızdaki konular hakkında zengin bir içgörü sağlayacak. Evet. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Dediğim gibi burada zaten kartları açtıkça bir senaryo ortaya çıkıyor. Toksik bir ilişki yaşadığınız çok aşikar. Karşınızdaki insan bazı şeylerin değerini geç bilmiş olabilir. Ve bazen sistem, ben şeyi çok severim, bir söz vardır. Allah iyiyi kötüyle sınar ama iyiyi kötüye yar etmez diye. Ben bu sözü çok severim. Bazen gerçekten de öyle oluyor. Yani bazen evet yaşadığımız bazı şeyler hayatımızda ders olarak bize geliyor. Bazen bazı şeyleri hayatımızdan kaybettiğimizde, hayatımızdan çıktığında bunun için çok üzüldüğümüz zamanlar oluyor ama bunun aslında hayrına olmayan şeylerden korunma noktası olduğunu bildiğimizde, bunu gerçekten kalpten inandığımızda, yaşadığımız olumsuzluklardan ders çıkarttığımızda o üzülme noktasını daha hafif bir şekilde atlatabiliyoruz. Evet, şu anda bununla ilgili bazı sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Yani bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz, ihanete uğramış olabilirsiniz, yarı yolda bırakılmış, yalan söylenmiş olabilir, kandırılmış olabilirsiniz. Her şey olabilir. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Yani bu bizim gelişimimiz için, yani buradaki söylediği gibi buradaki gelişim için bazı şeylerin yaşanması gerekiyordu. Bazı şeylerin öğrenilmesi gerekiyordu arkadaşlar. Burada belki de artık hayatınızın belli bir noktasında, belli bir aşamaya geldiğinizde, belki bu şu anda açılımı dinlediğiniz insan için, belki hayatınızdaki farklı insanlar için hayır demeyi de öğrenmemiz gerektiğini söylüyor. Ben şimdi bir de konuşma kartı alacağım sizler için. Bu arada bu konuşturma destelerim bugün geldi. Çok sevdiğim bir danışanım. Yine danışanlıktan arkadaşlığa dönüşen bir ilişki. Hediye olarak almıştı bana. Buradan da eğer benim videomu dinlerse kendisine çok teşekkür ediyorum. Benim için çok kıymetli, çok değerli bir hediyeydi. Bakalım. Peki. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Şu an beni dinleyen arkadaşım senin tam böyle karşında olsaydı, gözlerine baksaydı, bilinçaltının en derinlerinde ona ne söylemek isterdin? Neyi anlatmak isterdin? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin aktarılmasına niyet ediyorum.
Bakalım. Düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim. Evet, kaybetmiş zaten yolunu. Yani kaybetmiş, sizi de bu duruma getirmiş. Seni kaybetmekten çok korkuyorum. Evet, iş işten geçtikten sonra bir şeylerden korkmuş. Seni seviyorum. Sadece ikimiz için yapıyorum ne yapıyorsam. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim. Burada yolunu kaybetmiş, orada yolunu <laughs> kaybetmiş. Hadi bir sıra daha alalım mı ya? İçimden geldi, bir sıra daha alalım hadi. Seni üzmekten çok korkuyorum. Ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Benim hayalimsin dedi. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ve maddi sıkıntılarla uğraşıyorum. Evet, bunu zaten kendi enerjisinde söylemişti, bir maddi sıkıntılarının olduğunu. Aşk ve mantık arasında kaldım diyor. Evet, bugünkü mesajlar böyleydi arkadaşlar. Umarım benimle bu enerjiye dahil olursunuz. Umarım almanız gereken mesajları size aktarabilmişimdir. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.